Aradan uzun yıllar geçti. Furkan, ben, Çınar Google'da çalışan olduk. Ahmet ise yurt dışında gitmek için havalimanına gitti. Onu uğurlamaya gideceğim. Çınar'la Furkan ise e, benim görevlerimi yapacak. Yani işlerimi yapacak. Çünkü ben gittiğimde benim işlerim kalacak. Onlar benim yerime yapacaklar. Ahmet'i uğurlamaya gideceğim şimdi havalimanına. Hadi bakalım. İnşallah kazasız belasız bir yolculuk olur. Olursa zaten arkadaşlarım burada. Onlar fark eder inşallah. E, bu arada Furkan ve Çınar, e, duyuyorsanız telsizde e, şey yapın. E, cevap verin ve bana bir saatten geç dönersem yola çıkın siz de, tamam mı?
Tamamdır arkadaşım. Tamamdır arkadaşım. Beni on arkadaşım arkadaşım bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bana yirmi yıl sonra on yıl hapiste
Evet. Evet, Furkan'a on yıl ceza verdim çünkü hırsızlık yaptı. Ama normalde o iyi bir insan olmak istiyormuş. Zorunda kaldığı için yapmış ama yine de ceza vermek zorundaydım. Çünkü her kötü insanın bir cezaya ihtiyacı vardı. Yani zorunda kaldı ama yapmamalıydı yine de. Biz yolculuğumuza devam edelim. Hadi bakalım. Dın dın. Tünel de çok şekilmiş ya, ışıklı mışıklı. Uzun bir yolculuğumuz var. Hadi bakalım. Dırım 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 dırım. Dırım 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 dırım.
Acaba Furkan, Furkan neredesin? Ee, şu anda bir yerdeyim. Yazıyor normalde.
Çok güzel bir manzara var. Havada uçan balonlar.
Şey diyeceğim, telefon çok fazla. Böyle hemen tatlı eder.
Telefon kapat. Çok yazacak telefon. Çok yazacak, kapat.
Tamam, kapatıyorum, bir şey olursa bir daha, tamam mı?
Tamamdır.
Hayır. Kapattım.
Devam edelim, devam edelim yolculuğumuza. Oo, oo, çok güzel evler var. Düt düt. Furkan, Furkan, telefon çalıyor Furkan. Görüntülü aranıyor.
Efendim görüntü
Şu villaya baksana.
Oğlum efsane. Oğlum bir tane aldım var canım çekti.
sekiz yüz Robux'um olsa da alsam vallahi var da çok pahalı geliyor. Alırdım ama hmm, çekmedi. Furkan hatta kal bak, çok hızlı gidiyor arabanın da kontrol şey yollarda kötü, hatta kal, bir şey olursa hemen seslenirim.
Çınar da yanında benim Çınar da başka telefonu oğlum on tane telefon taşıyorum yanımda. Ahmet de orada yurt dışındaydı. Şu anda
Yurt dışına çıkmadı ki oğlum ya, havalimanında.
havalimanında işte tam yurt dışına varmış. Ee, yani yurt dışına varmış çocuk.
Vallahi oğlum bir saat sonra kalkacaktı uçağı.
Oğlum çocuk uçağı erken kalkmış. Çocuk hastalanmışmış mı?
Tuna başta pilot gelmiş. Ee, o pilot uçağı sürüyormuş zaten.
Ben yine gidiyorum. Belki belki beş dakika kalkar. Belki daha kalkmamıştır.
Kalkmış. Kalkmış çoktan kalkmış.
Ben yine gidip bakacağım.
İyi tamam oğlum sen bilirsin de. Ben de telefon. Bir tane telefon çalıyor. Ahmet sen seninle fotoğraf var. Uçakta rahatsız etmeyin. İşte. Evet Tuna telefon.
Hayır!
Ne oldu? Tuna bir dakika. Tuna bir dakika. Tuna sana bir şey oldu. Sana bir şey oldu. Sana bir şey oldu. Hayır dedi. Hayır dedi. Hayır dedi. Hayır kesildi. Hayır dedi. Hayır kesildi. Şu anda ben iki telefonu vermişim. Bir telefonu verdiyse biliyorum şu an. Şu anda o telefonu yanında şu anda. Ama inşallah ölmemiştir. Ee,
Aa, aa Furkan hatta mısın?
Hala iyi misin? Hastayım oğlum.
İyiyim. Araba uçtu. Araba paramparçık oldu. Beni de bir çimenlere fırlattı. İyiyim. Bayıldım biraz.
Neredesin oğlum? Neredesin?
Yolun biraz gittim. Biraz bayağı bir gittim dümdüzlükten. Dönüş vardı, dönemedim. Çok hızlı geliyordum. Dümdüz daha devam edecek diye.
Arkadaşım, arkadaşım böyle yol tarifi mi var ya? Böyle yol tarifi mi var?
Havalimanına giden yolda. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor.
Hayır hayır çocuk. Çocuk yine böyle sana sana yolda işte ya. Havalimanına giden yolda bile bile bana bir şey mi oldu? Bilmiyorum ya. Şuna buluruz ya buluruz ya. Şehir o kadar büyük değil. Vallahi araba şu an çok hızlı oldu. Artık abim için gidiyordu. Adam zengin oldu. Gitti başka ülkeye gitti. Keyfi var o siyahları yaptı bana. Adam ya. Çınar benim araba iflas etti. Ben yeni araba çevireceğim. Yeni araba aldım. Tabii normalde e, araba çarptı. Biraz konuşmam yuvarlandım. E, ben sonra anlattığımızı verdim. E, ben şimdi başka arabaya gidiyorum. E, azıcık e, konum şu anda. O yüzden zor konuşuyorum seninle. E, biliyorum ben başka arabayla konuşuyorum. E,
Ah, ah uyandım. Uh, gelmediniz mi daha? Neredeyim? Elimde niye silah var benim?
Poyraz iyi misin? Bir oynuyorsun.
Arabam nerede? Arabam orada. Motorum bozuldu acaba? Hadi bakalım.
Dostum, dostum.
Arabanın motoru bozulmuş. Gelemem.
Dostum, ben hala haklıyım. Dostum, sizin yüzünüzden her yerim.
Biri geçti, biri geçti. Kırmızı ışıklı biri geçti.
Dostum gel buraya, gel gel geldim yanıma. Geldim oğlum. Bak senin yanına geliyorum. Bak bir şöyle tam.
Kırmızı ışıklı biri geçti yanımdan.
Hala tığla Allah'ım. İki bir niye bana geldi? İki tane bir sürü. Bir tanesi bir bir alabiliyor.
Otostop, otostop, yolcu var mı?
O çocuk ölüyor, o da stop çekiyor. Ne oğlum?
Neredesiniz?
Çocuk ölmek hala otostop derdim ya. Çocuğum sen neredesin? Havalimanında. Havalimanı nerede?
Aa, bir kolum kırılmış. Acaba hadi bakalım sağ kolumla, sadece sağ kolumla araba sürebileceğim mi? Hadi bakalım. Arabanın, arabanın ibresi çok az kalmış benzini. Hadi bakalım inşallah.
Çocuğum delileşme. Çocuğum delileşme. Ya bu iki delileşme oldu ya.
Aa, ah, araba gitmiyor mu?
Çocuk, çocuğun bir şey yapıyor.
Dur ben güvenliğimden arabamı isteyeyim. Dur bekle.
Şimdi e, çocuk, çocuk da bu zengin Ahmet'in biraz sahip nasılmış?
Aha biri geçti.
Kim işte?
Kırmızı araba.
Efendim ben
Çınar mı bu? Çınar dur.
Sen, sen misin sen? Oğlum siz ikiniz de telefona cevap vermeyin.
Çınar geçtin beni, bekle.
Oğlum telefonla konuşmuyormuş gibi davranıyorsunuz var ya. Telefonla konuşuyorum oğlum ben de mesaj var.
Çınar neredesin?
Geriye doğru.
Evet geri doğru git. Zaten bir sağ kolumla zor sürüyorum. Beni oraya kadar sürdürtme.
Çocuğum neredesiniz?
Ya geri dön sen.
Çocuk neredesiniz? Allah
Kırmızı bir araba gördüm.
Sen misin?
Hayır bu benim.
Çocuk atla arabadan atla oğlum atla. Atla arabadan çocuk atla arabadan atla.
Hayır burada bir adam var. Cugulisba diye.
Çocuk arabadan atla çocuk. Çocuk
Atladım zaten.
Çocuk böyle mısın sen?
Hayır havalimanı yolundan bas görürsün zaten.
Böyle mısın sen? Böyle yol çekmiş böyle kemer çekmiş böyle.
Tam böyle burnunu çekmiş. Böyle oldu. Değişik.
Beyazım ben de seni göremiyorum.
Çocuk senin arabayı bırakmış. Mister, bir araba bırakmış mister. Ee, bir tane araba var. İçi sahipsiz. Sahibi yok. Sürekli güzel.
Furkan sen tünelden geçtin mi?
Çocuk. Tünel, çocuk tünel ne işe istiyor? Çocuk tünelden gidiyor. Tamam. Şu anda bir tünelden geçiyorum. Şu anda bir tünelden ışıklı.
Tünele doğru basıyorum.
Şu anda ışıklı ışıklı tünelden geçiyor arkadaş.
Furkan bir tane daha kaza yaparsam şaşırma. Hayır. Kafam kırıldı galiba.
Kafası kırılmış çocuğun. Olacak iş değil. Çocuk. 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 Çocuk her dakika geçiyor ya. Yemin ederim.
Yaşıyorum. Aa, zor zor araba sürebiliyorum.
Poyraz telefonu cevap verir misin? Bir dakika telefonu cevap versene bak.
Villaların olduğu yerdeyim. Görüntülü aradığım yer.
Çınar arkadaşımız az önce benzinliğe çarptı ve öldü.
Ne?
Evet patladı. Kafası uçtu. Ve şu anda ben seni buldum. Villaların olduğu yerden.
Furkan ne yapıyor?
Yalan ezdim beni ezdim ezdim. Çınar öldü. Çınar maalesef öldü. Tam etti bana. Şu Ahmet'i öldüreceğim diye başımı açmadım. Ben kalmadı çocuklar. Çocuk başımı açmadım ben kalmadı. Ama olsun yine de mutluyum. Seni buldum. Seni buldum. O yüzden mutluyum.
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Çocuk bir şey olsun. Aa, çocuk bir şey olsun. Çocuğa bir şey olsun. Çocuğa bir şey olsun. Çocuğa bir şey olsun. Aa,
Bana bir şeyler oldu. Bıh.
çocuk, çocuk. Sana olmayan şey kalmadı zaten.
Beni hastaneye götür.
Çocuğum ne yapıyorsun? En son otostop çektik. Seni ben otostop çekiyor. Ya. Çocuğum ne yapıyor bana?
Beni hastaneye götür arabayla. Bıh. Öldüm. Bıh.
Melekler. Melekler. Rekor rekor rekor.
Aşağı, arkadaşlar bugünlük gerçek hayat hikayemiz böyleydi. Bir geçenki gerçek hayat hikayemizin devamını yaptık. Ee, İnşallah beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.